Ee, ne oldu? Selim niye gelmedi?
Müdür Dilaver izin vermedi. Engel oldu. Ay yazık, Selim nasıl yalvaran gözlerle bana baktı, kurtar beni der gibi otobüsten.
Ay yazık ya.
E gördünüz ama ben de öyle çok ısrar etmedim. Hem daha iyi, belki değerim daha iyi anlar yol boyunca. <laughs> Görsün bakalım ben de gelmeyerek neler kaçırdığını.
Ay ama Tuğçe senin yaptığında insafsızlık. Süründürdün şu çocuğu bütün sene boyunca peşinden.
Ne bekliyorsun ki yani? Aşkından kendini yerlere atmasını mı? Belli işte ilgisi çocuğun sana. Artık yüz versen de ya, Allah Allah.
Merak etmeyin kızlar. Bu kamptan sonra Selim'in gözleri benden başkasını görmeyecek. Yeni senede okulda el ele göz göze düşman çatlatacağız.
Pencere kenarı benim.
Olur.
Ayşegül. Ayşegül.
Oha.
Ceren, Ceren.
Ah, ha. Ne oldu? Ay ben horlayıp senin üstüne abandım değil mi?
Ha?
Ya Ayşegül benim böyle bir problemim var. Aa bak Selim'in yanı boş, sen orada otur istersen. Yoksa ben sana rahat vermem vallahi.
Ee, yok.
Ay Ayşegül olmaz, ben kıyamam. Yazık sana yazık. Hadi hadi.
Ee, şey...
Çok sevinirim.
Ee, ya kusura bakma, bizim Ceren'in işte...
Niye kusura bakayım canım? Sen yanımda otur diye zaten ben ona söyledim öyle yapmasını.
Ha?
Şaka şaka. Aslında fena olmadı ama. Haklısın abi.
Evet sevgili çocuklar. Şu andan itibaren kampımız resmen başlamış bulunmaktadır. Yanlış yapanı yakarım. Benim için bir numarada disiplin gelir yavrum. Disiplin. Oymakbaşı Hulki. Ver çocuklara yol talimatını. Şoför bey gidebiliriz. Bir, iki, üç. Gazlayın.
Yürü şoför.